Evet.
Dedim ben ama.
Neyse evden uzak.
Dedim ben. Çıkar dedim. Ne yaparız dedim. Hacı dedim.
Buraları dümdüz edecek. İyi temizlesin belki sonra daha sonra taşçı çıkar.
Kartal evcilleştirsek eğerini yapamaz mıyız?
Yok.
Yapamayız değil mi? Çarçar Pontoforus. O da kim bilir ne.
Yazmadı. on iki level. Var mı dedin?
altmış sekiz.
Güzelmiş altmış sekiz ama level şey mi aç?
üç bin tor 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 tor.
Onun için
O ne? Taşçı değilmiş de taşçıymış o. Vallahi taşçı. Çarçar mı o?
evet. Orada çok fazla kaplan var.
Güle güle yavrum.
Bu kaplanın biri geldi mi hepsi gelecek.
Hepsini halledersin sen koskoca sen. Gelene kadar iki ok at.
O da altmış sekiz level yalnız. Dalma lan ona, dalma ona.
Ne? dört bin.
Tamam biri geliyor.
Ha geliyor. Stego'ya sığın. Ha? Ha.
Stiko değil ki onlar.
Kentozor o da dalmıyor.
Kentozor ya çok yaklaşınca dalıyordu. Al sen de.
Vurmayınca dalmıyordu sanki ya.
Yok çok dibine girince dalıyordu diye hatırlıyorum ben.
Değmeyeceğiz mi yani?
İstiyorsan dene.
Dur şu kaplanı halletsinler. Yok denemeyeceğim de yani.
<laughs>
Kaplanı kesin hallediyorsunuz değil mi?
İki tane artık halletsin bir zahmet.
Vurabiliyor musunuz oğlum siz onu?
Evet.
Ha?
Dikenleri var.
Tamam doğru işte.
O, o altmış sekiz yalnız bizim ona okumuz yetmez.
Sen bunu gene niye bana sattın?
Çok dolandım. Okumuz yetmez ki bizim buna.
Bence yetebilir de.
Kaç var?
Alırsın. Bir de bunu alırsın. Bak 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 bak.
Aa, bize mi uçacaklar?
Kaçma.
Kanlı.
Nasıl? Zıttın mı? Gene mi zıttım?
Evet. Azıcık yukarı kaldır. Taşa takılıyor çok saçma bir şekilde.
Emeklilikte taşa takılanlar.
Ona dalma.
Hepsi çekiniyor benden bunları.
Oha öldüremediler mi hala? Vay. Dalma ona, ona dalma çocuğum. Sağlığı azalıyor onun, gene top olacak. Mızrakla.
Cengaver.
Şu anda aşağı.
Tokmak.
Oo, bir kırk kaldı sağlığım.
Evet. Bir mi sağlığım bakayım? on iki.
on iki.
O da dolmuş hali.
Sonunda kırmışlar. Oo, ikinciyi kırmışlar.
Yukarıda da var bir tane.
Güzel. Almanya'da seni öpüyorlar. Ne haber? Aha dedim ben.
Bana mı lan? Bana mı?
Ben dedim. Ben dedim.
Koşamıyorum.
Kemiğin kırık çünkü.
Sen dedin onu. Hatırlar mısın? Ama yaklaşmadım ki, uzaktaydım.
Çok uyuzum ya.
Yaklaşmadım ki ben. Gayet uzaktım. Yeterli mesafeyi korudum. Kişisel alana saygı duydum.
Yetmemiş.
Arttırmışlar onu.
Su içeceğim.
Spoilsın içemem.
Full olsa da içeride eskiden. Böyle şey mi olur?
Bu halde de oraya hayatta gidemeyiz tek parça.
Daha önce yaptık, gene yapabiliriz.
Mızrağı alsaydın
Yolda bir şeye denk gelmeyeceğim diye umuyorum.
diyorsun. Nereden geliyor bu özgüven?
Az önce geçtim ya, aynı yoldan gideceğim şimdi.
Ha, aynı bıraktığın gibi duracak hepsi.
O arada tabii tabii tabii.
Güzel bir plana benziyor.
Yapıyorum.
<laughs> Al sana ejderha.
Allah Allah.
Ne? Ne oldu?
İşte bak şuradaki çanta var ya, işte bizim.
Beğenemedin mi? Şuradaki mi?
Çantanın etrafını açın. Aç çocuğum. Çok yakın o.
Nöbet tutuyor başımızda.
Mızrağım yok, zaman kaybedemem.
Taş at, taş at.
Hala mı bizi yiyor? <laughs>
Koşamıyormuşum, onu bana söylemedin. Söyleseydin ben onu yapmazdım.
Ama on iki sağlığın var, kemiğin kırık.
<laughs>
Nereye koşuyorsun? Uzaklaş yavrum. Arkadan başka bir şey gelip kapayacak şimdi beni.
Yaparsın. Taban vay. Müzik vermedi.
Şoke.
Uyku tulumunu da koysana buraya bir yere. İşe yarasın. Ne diyorsun bu işe?
Çok mantıklı.
E ben hep böyle mantıklı şeyler söylerim, mantık benden sorulur.
Tulum yaz <laughs> istersen.
Tulum, tulum.
İşte böyle, işte böyle.
Kaç. Ha karkar toro. Koş koş. Şans.
Dönmüş bulundum, ne yapayım?
Başkaymış faso. Faşo, faşolu, şoro.
sekiz seviye. Hiç sağlığını götürebildim mi? Dürbünü açmamıştım ya. Ama hiç bana dürbünü aç demedim. Çok yakında doğdum ya.
Çekerim biraz uzağa bari. Hıyar kendine gelirse.
Aa, uyku tulumu bir kere kullanınca gitmiyor mu?
Bu muydu? Bu da değildi, başka bir.
Oo. Geliyor lan, kaç. Kaç lan kaç.
Aşağı götürüyorum bunu.
Sola sola. Şey sağ sağ. <laughs>
Yetişiyor köpek balığı. Havada vurdu bana.
Azıcık uçaydık.
Faşo buymuş.
Paşo. Paşo aga. Timsah benzeri bir şey.
Bari yatağın süresi de olsaydı o arada. O kadar tulum yaptık. Oralarda doğma var mı? Yemez.
Yani olur.
Burası
Tam öldüğümüz yer değil mi? Ama hangi ucunda dolduracak bilmiyorum.
ya kesin karada falan doğdurur. Oradan nasıl çıkarız bilmiyorum. Deneyeyim mi?
Dene görelim.
Bulabilecek mi sonra çantayı? Zaten yatakta da olsam da aynı mesafe.
Yani işte en son öldüğümüzü gösterecek. Yuu.
Tam arkamda değil mi?
Tam şu yukarıda çantayı gösteriyor ya, orada en son öldüğüm. Onun biraz daha yukarısı ama hayvanı buraya çekmiştik.
Biraz <laughs> daha çekerim.
Ve akşam olur.
Akşam oldu. Önüne önüne.
O değil.
Faşo.
Şimdi çantayı da göstermeyecek. Acaba nerede öldük?
Anneni ya.
Ya gene mi geldin ya? Evladı. Çantayı alacaktık ya.
Geronimo.
Ha, havada kıtladım hep.
Ee, ölmedim.
Gel lan köpek.
Tırstın mı? Ha?
Yarım bıraktığın işi bitir.
Hadi gel.
Nereye çıkıyorsun? Aşağı ineceksin yavrum.
Öldün diyor. Neyin öldürdüğünü göstersene bari. Nasıl yapalım şimdi? Al sana rastgele.
Akşam oluyor.
Ne güzel.
Gene mi aynı?
Ayna. Heh. Sen biraz daha sağdan gidersin belki.
Çok mantıklı.
Azıcık. Buranın ilerisinde mi bizim gemi?
Hı hı.
Buradan gir. Yiyor mu? Söyle.
Tabii ki. Ha yani ölmem diyemem.
Ha? Ben sana güveniyorum. Yaparsın. Aslansın.
Çanta şunların şuralarda mı?
Orada çarşı pazar karışmış ya.
Ha bizde bizim çanta buralarda bir yerde.
Akrep de gelmiş üstüne.
Çanta görüyor musun?
Çanta mı? Daha yukarıda değil mi? İlk öldüğümüz neresiydi ki? Ne öldürdü? Arkadan Faşo gelmişti, öldürmüştü seni. Bu önceki ceset değil mi? Olmayabilir. Sağındakine bir baksana cesede.
O bir, en son bunu aldım. Sonra yukarı kaçtım.
Yukarı mı kaçtı? Daş.
Azıcık aydınlansaydı bari.
Sırayla ça- Aa, orada bir şey yazıyor.
Nerede?
Yazmıyormuş, çimenmiş o. O faşo değil mi? Oradan seni görür ha.
Aa, onun şu an işi var diyerekten güvendim.
O zaman bir an önce hallet.
Cesedimi de yemiştir. Göremiyorum ki görsem.
Al sana. Bas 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 bas. Taşçıyı nasıl alacağız biz buradan? Nasıl ayıklayacağız? Ah, orada bir de Ajdur.
Orada da ejderha, orada da ejderha. Düşmemeliyim.
Taşçı bu taraflara gelmemiş midir? Onu böyle sahile doğru çeksek.
Şu an akşam oluyor diye hiç bakmıyorum.
Ha, kıkıl zaten.
O ne lan?
Giga Titan.
Haydi. Neyse, eve bir adım yaklaştık en azından.
<laughs>
Eh, yani.
Gitmedin eve.
Eve koşuyordum.
Yo.
Ölürken mi level atladık?
Atlamıştık zaten.
<laughs> Çok saçma çünkü öbür türlü.
Nerede?
Terse gidiyorsun.
Nasıl terse gidiyor?
Bayağı. Karşıya geçeceğim bak.
Ters burası, yanlış.
Işık.
Racona ters.
Yanlış.
Giga Titan ne ya?
Ben öyle bir şey görmedim.
Ciguli.
Cuguli cuguli.
Ciguli. Nerede Ciguli?
Seni öpecekler. Kayanın üstünde mi?
Karlarda bir şeyler oluyor.
Böyle, böyle durumlarda ya gözünü karartıp koşup alacaksın direkt.
O ne?
Etrafa çok baktın mı gelip kakıyorlar adama çünkü.
Böyle mi?
Evet. Şimdi aç bir paraşüt eve doğru.
Böyle mi?
Evet. Evet. Çok güzel.
Yapıyorum. Var mı gelen? Yok köpekler.
Hala mı peşinden geliyor?
Yo.
Nedir ne? Anlamadım ben. Köpeğe bak. Bu kadar da kindar olunmaz ki.
Ne ki o?
Evde, evi de tamir edelim. Evet. Nesin sen? Göster kendini. Ay şey mi o? Sarı gözlü çiyanlar.
Troodon ya. Şerefsiz ya.
Ya öldürsek iyi olur.
Üstüne çıktı arkada seyirci. Göremiyorum ben.
Evet. Boy Evet ben de görüyorum.
Görüyorum kafasını köpeğin.
Ha, boy.
Heh.
Yoksa olmaz.
Ben onu.
Değil mi? Üstlerinde artı dört artı dört yazıyor. Bir de level mi atlıyor utanmadan onlar?
Dört kişi oldukları için ekipman istiyor.
Ha, bonus veriyor. Yukarı çık hemen.
Teker teker halledersek canı az olsa gerek.
Hoppa. Bu canı az değil.
Bunların az değil mi? Hop biri gitti.
Şeyini açsana dürbününü. Üstlerinde de yazıyor gerçi.
Şaka. Dürbünüm kapalı.
Kıyafetlerimiz de kırıla yazmış.
Kıvılcım tozu vermiş.
Ha, sekiz tane.
Vermez.
Hiç yeter bana ya. On yedi sekiz hiç vermeseymiş.
Gelin gelin.
Şurada ha, yok.
Şöyle gel, az şöyle gel. Hadi az böyle gel. Gelemiyorsun. Akşam akşam da dışarı çıkmayayım ya.
Yemedi mi ha? Yemedi mi?
Yemedi. Pencere öbür tarafa açılsaydı.
Camdan çıkarlar sana.
İçeride bayılsam da sıkıntı değil. Gel böyle. Şş.
Kafası geliyor, kafası geliyor görüyorum. Ya şu kadarcık boyunuz var. Bu hale sokuyorsunuz bizi.
Az kaldı o da tamam. Ne kaldı bu? Al bakayım. Al buradan da.
Azıcık da bunu al.
Ha, ha. Hadi az kaldı.
Heh, öyle sıkış.
Tamam, bir kaldı.
Sen de aynı yere sıkış bakayım. Ha, ha, ha.
Kaçtı.
Kaçar mı?
Öyle kaçarsın işte. Gelsene.
Kalıyor da. Kaçalım. Ya onu da öldürseydik sonra başımıza dert olur.
Gelecekse gelir birazdan.
Bayıltırlar bizi.
Heh, geldi. Gel şöyle bizim arsaya gel. Takıldı bir yere. Aa, aa.
Mızrağını öyle duvarlara vura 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 kırarsın.
<laughs> Yedek mızrağımız yok mu bizim? Ne oldu?
Odaydı galiba. Bilmiyorum. Geçen ben de baktım göremedim.
Gel abine, gel abine. Yine mi kaçtı?
Tabii ki.
Ama işine gelmeyince kaçıyor.
Kınıyorum. Hmm, ateşim de söndü. Bize metal kıyafet lazım.
Lazım.
Orada tamir edebilirsin hala.
Odun ver.
Bir tane taşçı gördük. Alamadık. Umarım yemez o şeyler onu.
Taşçıyı oradan nasıl ayıklayacağız hiç bilmiyorum. Alırsın.
Hadi ayıkladık diyelim. Evcilleşene kadar nasıl tutacağız onu? Bayıltıcı okumuz kaç var?
on dokuz mu?
Oh.
Durak buradaymış.
İyiyiz.
Ujdur.
Hadi çık dolaş.
Bu saatte çıkmam, açık söyleyeyim. Saat kaç?
Hangi saatte çıkacaksın?
Sabah.
Paraşütümüz bir kaldı. İki seferde açılmazsa. Havada açılmazsa. Yap bir tane daha iyisin. Tamam. Ay. Kartal evcilleştirsek taşçının birini tutar getiririz. Getirip aşağıda burada kıyıda evcilleştiririz ama
Silah olmadan kartal biraz zor olmaz mı?
kartalına göre değişir. Tuzak yapsak kartala.
Kartal eğri yapmalık şeyimiz yok.
Yok, evet. Taşçıyı oradan kıyıya çekeriz aslında o ilk doğduğumuz sahile.
Olabilir.
yirmi iki metal.
Al bakayım.
Bütün metalimiz de o yalnız ha.
<laughs>
Buna ne diyeceksin?